Gel oğlum.
Ablalarım kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol. Hoş geldin.
Neler yapıyorsunuz böyle?
Sık.
Bazlama atarız.
Ne?
Bazlama.
Bazlama mı atarsınız?
He.
Bana da yer var mı?
Var.
Var var.
Şimdi ablam seni tanıyalım, isim?
Şerife Sak.
Şerife Sak. Şerife ablam. Ee,
Ben burada demirciliğin esas yerlisiyim.
yerlisisin. Sen yörük müsün?
He. Yörüğüm ben.
Yörüksün. Buradaki herkes yörük mü?
Burada yayla tanıdıklarım hep yörük, hem de de kır yaylaya göçen yörüklerdeniz, deveyle eşyane.
Hep yörük. Oy. Oy oy görüyorsunuz değil mi?
Babam beni öküze bindirmiş de yaylaya. <laughs>
Allah aşkına. Neler duyuyorum, neler duyuyorum.
Bizim yayla düz gibi de karlar yağar buz gibi. Çıkmış elli yaşına da duruyor kız gibi de.
Ya sevgili seyirciler, burada herkes bir şair. Herkes sanatçı burada. Herkesten sanat akıyor, sanat akıyor.
E, yaylaya göçeriz. Deveyle eşyane.
Heh.
Burada altı günde çıkarız yaylaya.
Altı günde çıkılır mı buradan yaylaya?
Altı gün yayan yürürüz hem yayan.
E, yaylaya çıkmışken bu batırıkları, tatlılarımızı, şimdi yapacağımız yiyecekleri de alacağız mı?
Alırız, ne almayacak? Orada da ederiz biz, yaylada da ederiz.
Öyle mi?
Kırın yüzüne tabii. Yay...
E, orada şimdi yörükler e, çadırlar kuruyorlar mı yaylada?
He, kuruyorlar tabii, kuruyorlar hep.
O gelenek hala devam ediyor mu kız?
Devam, devam ediyor.
Aa.
Çıkanlar ediyor, gelene aynı gidiyor.
Allah Allah.
Deve, eşek.
Peki ablam şimdi e, ne dedim, burada bazlama mı var?
Hı. Bazlama.
Evet.
Bazlama var ablam, seni tanıyalım, isim?
Cennet.
Cennet ablacığım, bu bazlama nasıl yapılıyor böyle?
Bu bazlama şöyle unu eliyoruz.
Hah.
Hamuru yoğuruyoruz.
Yoğuruyoruz.
Evet.
Yumur hamuru da çeke çekme.
O hamur hamurdan bezele yapıyoruz.
Hah.
Burada bazlama atıyoruz.
Bezele.
Şöyle beze yapıyoruz.
Ha, beze yapıyoruz bakın.
Böyle.
He.
İşte bu beze.
Evet.
Bezemizi de yaptık. Burada da e bu şimdi oklava mıdır bu?
Burada da böyle yazıyoruz. Dur ben bir daha yazayım. Evet, okla.
Oklava. Okla.
Okla.
Şimdi bunu nereye veriyoruz? Saca mı veriyoruz?
Hadi.
Saca veriyoruz, orada pişiyor.
Saca veriyoruz. Saçta bir güzel pişerken burada e, ablam ne yapıyorsun?
Ben de sıkıyorum. Çok öyle kavuruyoruz.
Heh.
Maydanoz, nane, yağ, soğan kavururuz işte.
Kavurduk.
Yenge de atar, ben de sıkar.
Sıkarak. Yani bunun ismi nedir?
Sıkma.
Sıkma.
Bir,
Sıkma işte böyle bir şey efendim.
Evet.
bizim buralara adeti sıkma bunu.
Sıkmadır.
Heh.
Burada herkes yer mi sıkmayı?
Evet.
Oo, her gün atarız vallahi.
Turistler de geliyor mu buraya? Yapma ya.
Oo, gelir. Gelirler deho da gelir deho da benim çardakta vardı.
Yabancı turistler de gelir mi buraya?
Geldiler, atıverdim, yediler.
Oh!
He, bir karı bir koca geldi.
Ne güzel bir şey değil mi?
Havaslandılar sıkmaya.
Peki ne diyorlar sıkmayı yedikten
Evet.
Bir anlayamıyorum ki dilinden.
sonra?
<laughs>
Niye anlayamıyorsun ki?
Ben lakı lakı ediyor ne?
Lakır lakır ne diyor? Onlar seni anlıyor mu?
Anlayamaz.
Onlar da onu anlamıyor ama
Evde dedim, yazın da dedim, öyle Türkçe yazın da bana dedim.
<laughs> sevgili seyirciler, iki tarafta birbirlerinin lisanlarını anlamıyorlar ama bir güzel anlaşıyorlar. Niye biliyor musunuz?
<laughs>
İşte bunun sayesinde. Hemen gösterelim.
Evet.
Hemen gösterelim. Sıkma sayesinde. Sıkmadan tadabilir miyim? İznin var mı?
Oo, buyur, ye. İstediğin kadar.
Evet. O önemli ana geldik. Sıkmadan tadıyorum efendim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bu yağları da biz yaylaya çıkarız, yanlığı kurarız, sütü taşırız,
Evet.
Hmm.
yayarız, yağ çıkarız, taptaze.
Bu çokolak, bu da taze yağ.
He, tereyağını hep biz çıkarırız.
Hmm. İçinde var mı ya?
Var.
Var.
Var. Ekleme de yapabiliyoruz.
Ya ekleme de yapıyorum.
Yapabilirsiniz.
O zaman ben biraz huzurlarınızda bu yağı bulmuşken ekleyiversen bana.
Ekleyivereyim ben sen.
Sevgili seyirciler, gerçekten burada bu lezzeti tatmanız lazım.
Söyle. Zeytin kara ben kara, zeytine vermem para. Gel oğlan konuşalım, on bire çelek kara. Mani bu. Ben başka mani bu.
Mani bu. Bir daha söyle. Benim için söyle.
Kayada çiçekler, el estem gelecekler, sevmediğim oğlana zoruna verecekler.
Aman yarabbim.
Altın yüzük yaptırdım Samsun ustalarına. Doktor ilaç vermiyor sevda hastalarına. Daha ne söylüyor sana?
Ya sevgili seyirciler, görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir ortamdayız? Sıkma yapıyoruz ama ne güzel insanlarla birlikteyiz.
Beni kara diye yerme, Mevlam yar etmiş hor görme, ele göze siyah sürme, çekilir kara değil mi?
Türkmenler. Ya senin ellerine sağlık, ağzına, yüreğine sağlık. Ne diyeyim ben?
Aynı karaca olan aynı, nefesinden kaynar beyni. On beşinde kızın koynu taze açmış güle benzer.
Senin ağzına, yüreğine sağlık. Kocaman bir alkış.
Çağır karaca olan çağır, taş düştüğü yerden ağır. Güzel sevmek günah değil, her kitapta yazılı.
Allah senden razı olsun teyzem.
Sizden, sizden de razı olsun.
Ne güzel.
Daha da var da aklıma gelmiyor.
Daha da var da bir sonraki programa diyoruz artık.
He, he.
Değil mi?
Aklıma gelmiyor.
Kısmet.
Peki sevgili seyirciler.
Bunun devamı var Karacaoğlan'ın da aklıma gelmiyor.
Peki sevgili seyirciler, ne yapıyoruz? Silifke'ye geliyoruz. Demirçilik köyünü ziyaret ediyoruz. Bu güzel yöremin insanlarıyla birlikte burada bu harika lezzetleri tatma fırsatına nail oluyoruz. Ve üstelik böyle güzel şiirler, böyle güzel Türkmen türküleriyle birlikte. Şimdi izninizle ben yemeğe devam ediyorum. Sen bize bir beyit daha söyle.
Söyleyeyim. Az bir şey, iki üç kelime.
Hadi bakalım.
Bu incirin kayrağı da Fatma çeker bayrağı. Elif kızı sorarsan da taze sütün kaymağı.
Alkış.